Bugün tarihi bir anla sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz Pendik'in tarihi aslında çok fazla bilinmiyor ama bir rivayete göre 5000 yıldan bahsediliyor. Bir rivayete göre 7000 yıllık bir tarihten bahsediliyor. Ve bu bulunduğumuz alan çarşı alanı aslında Osmanlı'nın ilk planlı yerleşim yeri. Yine aynı şekilde Osmanlı'nın son Selatin Camisi Hilmi Abbas Paşa olarak şu anda restore edilen camimiz. Dolayısıyla böyle bir tarihi bir kentte böyle bir nostaljik hava katalım istedik. Aslında bizim 2019 seçim çalışmalarımızda vaatlerimizden bir tanesiydi. Biz vaatlerimizi unuttuklarımızdan değil, hatırlamadıklarımızdan değiliz, bildiklerimizden ve takip ettiklerimizdeniz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu vaatlerimizi yerine getirmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah merkezi biraz daha canlandırmak istiyoruz. Burada biliyorsunuz plan çalışmalarımızı yaptık. Buranın hızlı bir şekilde dönüşümünü sağladıktan sonra hem yerleşim yeri olarak hem ticaret alanı olarak buranın çok daha hareketli hale gelmesini sağlayacağız önümüzdeki dönemde inşallah. Yine şu anda belki seçime gidiliyor. Hani seçim havasına girildi, yatırım yapıldı, durduruldu algısı bizde olmaz. Biz 20 gün, 20 saat, 24 saat çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda Pendik'te neredeyse 30 alanda şantiye çalışmalarımız yine devam ediyor. Bizim için seçim ayrı, hizmet ayrı. Dolayısıyla bu çalışmalarımız devam ediyoruz. İnşallah bu elektrikli tramvayımız belli güzergahlar arasında Pendik merkezde dolaşmak suretiyle hem nostaljik bir havayı insanlarımıza teneffüs ettirmiş olacak hem de değişik bir ortam kazandırmış olacak. Biliyorsunuz Pendik'te daha öncelerde atla faytonlar vardı. Tabii şimdi atları koyamayacağımız için böyle bir düşünce içinde olduk ve Pendiklerimize hayırlı olmasını diliyorum, esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah daha güzel hizmetler, daha güzel yatırımlarla bundan sonraki süreçte sizlerle beraber olmayı umut ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum, hayırlı olsun.
Pendik tramvayına kavuştu. Başkanımızla birlikte nostaljiyi
Erol Kaya Caddesi'nden Pendik Sahil Meydanı'na doğru ilerliyoruz. Esnafların da ilgisi oldukça fazla. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin.
Canlı yayında mısın?
Önemli olduğu için gereğini yapıyor. Normalde açmıyor.
Sedat'ı almak için gidiyoruz. Lan bu Halil abiler nereye gitti ya?
Başkanım, tramvay kendi kendine de tanıtımını yaptı. Herkes kayıtta, vatandaşlar video fotoğraflar çekiyorlar.
Tarihi bir anı tescilliyorlar.
Gel. Şimdi geçeyim ben.
Canlı yayınımızı burada sonlandıralım.
Şimdi geçeyim Samet abi. Vallahi güzel. Şimdi geçeyim abi.
Evet.
Ömer yakaladı mıydı affetmez. Yeter ki yakalasın.
Ömer. Ömer. Müziği kapatsana. Söyle Vatman'a ezan okunuyor.
Devamlı. Her saat başı. Eyvallah.
Hem elektrikli hem güneş panelli oldu da.